Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi liyevmin la raybe fih. İnnallâhe la yuhliful mi'ad. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna. Allahümme ecirna minen nar ve edkhilna'l cennete ma'al ebrar. Allahümme zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallahi bi'adedi halkihi subhanallahil azim. Bismillahi ve billahi ve tevekkeltu alallah. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semî'ul alim. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi, her türlü hayır ve hasenatımızı, kıldığımız namazlarımızı, yapmış olduğumuz hayırlı dualarımızı, tevbelerimizi, şu mübarek aylarda tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Bilerek ya da bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı Yüce Rabbimiz affeylesin. Bizleri, yeryüzünde yaşayan bütün Müslüman kardeşlerimizi her türlü belalardan, musibetlerden, kazalardan, yerden ve gökten gelebilecek her türlü felaketlerden, bilhassa küfürden, nifaktan, fitne ve fesattan muhafaza eylesin. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın özellikle evdeki, yani gece evinde kaldığı sürede yapmış olduğu hal ve davranışlarını biz Hazreti Ayşe annemizden, Allah kendisinden de babasından da razı olsun, ondan öğreniyoruz. Hazreti Ayşe annemiz, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gece ibadetiyle ilgili bir haberinde şöyle haber veriyor bizlere ve şöyle diyor: Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geceleri çok ibadet eder, çok namaz kılardı. Hatta kıyamda, yani namazda ayaktayken ayakları şişerdi.
Bir defa kendisine şöyle dedim: Ya Resulallah, ayaklarınız şişinceye kadar gece ibadet ediyorsunuz, namaz kılıyorsunuz. Oysa Allah sizin gelmiş, geçmiş bütün günahlarınızı affetmiş. Neden böyle yapıyorsunuz diye sorduyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe annemizin bu sorusuna şöyle karşılık veriyor. Ben Allah'a ibadet ederek ona karşı şükrümü yerine getirmiş olmayayım mı? Ben Rabbime şükreden bir kul olmayayım mı? Diye bu şekilde cevap veriyor. Ee, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yine kaynaklarda edindiğimiz bilgiye göre e, yatsı namazından sonra çok önemli bir iş olmazsa konuşmazmış. Doğrudan e, hane-i saadetlerine gider, biraz uyur ve daha sonra gece kalkar, çok uzunca namaz kılarmış. Hazreti Ayşe annemizin anlattığı ve neden böyle yaptın, yapıyorsun diye sorduğun bu teheccüd namazı, gece namazları Peygamberimizin hayatında var. Tabi burada dikkatimizi çeken iki şey var. Bunlardan bir tanesi Hazreti Ayşe annemiz e, ayakların şişinceye kadar namaz kılıyorsun. Oysa Allah senin gelmiş, gelecek bütün günahlarını bağışlamış. Yani Allah'ın en sevgili kulusun, günahsızsın, ismet sahibisin diye e, soruyor. Peygamberimiz ise verdiği cevap, ben Allah'a e, şükreden bir kul olmayayım mı? Yani ne demek istiyor? Ben bu ibadetlerime, e, ibadetlerimle, namazımla Rabbime karşı şükrümü yerine getiriyorum buyuruyor. Birincisi bu. E, ikincisi de dikkatimizi çeken, e, Allah kabul eylesin. E, bizler de kılmaya çalışıyoruz inşallah. Teheccüd namazı biliyorsunuz, gece namazı çok faziletli. Nafile namazlar içerisinde en faziletli namazlardan bir tanesi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kılması gerekiyor. Onun üzerine vacip, bu devamlı kılmış ve tavsiye etmiş. En sevaplı ibadetlerden birisi. Ee, biz Allah kabul eylesin. Nasıl kılıyoruz? Tabii mutlaka değerli kardeşlerimiz içerisinde e, uzunca namaz kılanlar vardır ama genellikle biz kısa surelerle işte iki rekat, dört rekat, altı, sekiz rekata kadar biliyorsunuz. iki rekatta olabiliyor. İkişer rekatta selam vermek suretiyle sekiz rekatta kılabiliyoruz. Ee, bizim bu sekiz rekatta kıldığımız namaz belki de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geceleri kılmış olduğu namazın bir secdesine kadar bile değil. Çünkü yine saatlerce secdede durduğunu, saatlerce ayakta kaldığını, bazen Kur'an-ı Kerim'in üçte birini bir rekatta okuduğu ile ilgili yine bilgiler var bize kadar ulaşan.
Evet, burada e, dikkatimizi çeken e, Peygamberimiz Allah'a karşı kulluk görevlerini yerine getirmenin, daha doğrusu ona karşı kendisine verilen nimetlerin şükrünü yerine getirdiğini bildiriyor. E, bu şükürle ilgili e, Peygamberimizin özellikle vermiş olduğu bu cevaptan da dolayı bazı İslam alimleri şöyle diyorlar. E, beş vakit farz olan namazın şükrü nafile namazlardır. Allah'ım iyi ki sen şu namazı bize farz kıldın. Bunun için sana şükürler olsun. Sadece dille demiyor da nafile namazlarla bunu şükrünü yerine getiriyor. E, farz olan Ramazan ayının orucunun şükrünü ise işte bu aylarda ya da pazartesi, perşembe günleri tutulan nafile oruçlar olduğunu, farz olan zekatın efendim şükrünü ise sadaka olduğunu, farz olan haccın zekat e, şükrünün ise işte imkanlar varsa ikinci defa hacca gitmek nafile olur tabii veyahut da umreye gitmek suretiyle e, şükrünü yerine getirmiş olmak diye tarif ediyorlar. E, gerçekten çok önemli bu tespit. Yani Müslüman e, Allah'a karşı kulluk görevlerini yerine getirecek ve şöyle dua edecek: Ya Rabbi şükürler olsun sana. Sen bildirmeseydin namazı bize, nereden bilecektik bu namazın güzelliğini, faziletini? Sen bildirmeseydin, haber vermeseydin, emretmeseydin orucu, orucun feyzini, bereketini bizlere sağladığı maddi manevi değer nereden bilecektik? Yani bütün ibadetleri bu şekilde bak, bakıp şükretmesi, aynı şekilde haramlardan uzak dururken Ya Rabbi iyi ki sen bunları bize bildirmişsin haramları, yoksa biz bilemezdik. Bunları yaparak kendimize de, sağlığımıza da, dünyamıza da, ahiretimize de büyük zararlar verirdik diye bu şekilde Allah'a şükretmeleri, yani haramlardan sakınırken Ya Rabbi şükürler olsun sana, e, sen bize bildirdin ki ben de bu haramlardan, zararlı olan şeylerden uzak duruyorum. Yapılması emredilenleri yerine getirirken Ya Rabbi iyi ki sen emrettin ki, farz kıldın ki ben e, bunları yapıyorum e, diye şükrü yerine getirmesi, yani verilen nimetin aynısıyla karşılık vermesi diye alimlerimiz güzel bir açıklamada bulunuyor. Ee, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, tavsiye ettiği ve kendilerinin de sıkça yaptığı bir duası var. E, ezberlemek isteyen kardeşlerimiz ezberleyebilirler bunu. E, şöyle Efendimiz e, bu duasında şöyle buyuruyor. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husnü ibadetik. Allah'ım e, seni zikretmede, sana şükretmede ve sana ibadet etmede bana yardım et.
Bu da çok gerçekten e, anlamlı, hikmetli bir dua Efendimizin yaptığı ve tavsiye ettiği. E, Allah'a en güzel e, ibadet eden, Allah'a en güzel zikreden, ona en güzel şekilde şükreden Peygamberimiz bunları yerine getirme konusunda Allah'tan yardım istiyor. Ya Rabbi e, seni zikretmede, senin razı olduğun şekilde seni zikretmede, senin razı olduğun şekilde sana şükretmede ve senin kabul buyurduğun, razı olduğun şekilde sana ibadet etme konusunda bana yardım et. Burada tabii her ibadet mutlaka Kur'an-ı Kerim'de anlatılan, Allah'ımızın emrettiği, Peygamberimizin pek çok hadis-i şeriflerini bildirdiği her ibadet, yapılması gereken her şey güzeldir, hoştur. Ve bunları yaparken elbette Allah'tan yardım talep etmemiz güzel. Aynı şekilde, aynı şekilde e, Allah'a karşı yapmamamız gereken haramlardan sakınma noktasında da yine e, üzerimize düşeni yapmamız ve ondan yardım talep etmemiz de gerekiyor. Bu üç tanesi de çok önemli özellikle e, Allah'ı zikretmek, yani gaflet içinde geçen bir ömür heba edilmiş, boşa geçirilmiş bir zaman Allah'ı zikretmeden, Allah'ı anmadan, efendim Allah'a şükretmeden e, o kadar sayamayacağımız kadar nimetlerin Rabbimiz tarafından bize verilmesine rağmen efendim bunu şükrünü yerine getirmemek yine çok büyük bir kayıp. Ee, biz ibadet etmek için Allah'a karşı e, Rabbimiz bizi Kur'an-ı Kerim'den için yarattığını bildiriyor. Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budun. Biz insanları ve cinleri sadece bize ibadet etsinler diye yarattık buyuruyor. Rabbimizin e, varlıklara, kullarına bizim ibadetimize elbette ihtiyacı yok. İbadet etme bizim ihtiyacımız, ona muhtacız. Rabbimiz de bunu bizlere haber veriyor. Yani bu üç esas çok önemli. Allah'ı zikretmek çok önemli. Rabbimiz razı olduğu şekilde kendisine zikretmeyi bizlere nasip eylesin, yardım eylesin. Efendimizin duasında olduğu gibi. Allah'a şükretmek çok önemli. Yani bunu da layıkıyla yerine getirmeyi nasip eylesin. İbadet zaten yaratılış amacımız. Aslında bu üç esası yerine getirebilirsek e, inşallah dünyada da pek çok sıkıntılardan kurtulmuş, ahirette de inşallah en güzel makamlara, mevkilere ulaşmış bulunuruz. Mevlamız bu güzelliklere ulaşmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Evet, e, şükürle ilgili başka hadis-i şerifler de var. Onlardan bir tanesinde e, Peygamberimiz şöyle buyuruyor. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a da e, şükretmiş sayılmaz.
Burada yine önemli bir şey, her şeyi yaratan Allah. Allah Teala birisini nasip ediyor. Rabbimiz bizlere bir şeyler veriliyor. Yani bir sebepler oluyor. Yani birisi bizlere bizi mutlu edecek ya da ihtiyacımızı karşılamak için verdi. Onu yaratan, ona bu imkanları veren Allah'ımız elbette ama e, bu aracıya da bizim teşekkür etmemiz gerekiyor. Bu tabii hem e, karşılıklı sevginin, muhabbetin, kardeşliğin artması noktasında hem de bu sünneti seniyeyi yerine getirme noktasında. Demek ki e, birisi e, bizim bir ihtiyacımızı giderdi, bizi hediye verdi, bizi mutlu etti. Yani bu sadece maddi olarak değil, her yönüyle olabilir. Efendim ona teşekkür etmemiz gerekiyor. E, tabii e, bunun peşinden de aslında şunu da yapmamız gerekiyor. Ya Rabbi, sen bu kulunu bana gönderdin. Sen bu kulunu bana gönderdin ya da bu kulunu benim karşıma çıkardın. E, sana hamdolsun, sana şükürler olsun Rabbimiz diye hem e, sebebi aracıya, yani bize yardımcı olana, maddi ve manevi yönde yardımcı olana teşekkür etmemiz, hem de sebepleri yaratan o kişiyi bize karşımıza çıkan, çıkaran Rabbimize de şükretmemiz gerekiyor. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şükürle ilgili şöyle buyuruyor. Yiyip içtikten sonra diyor, bu nimetleri kendisine veren Rabbine şükreden bir kimse nafile oruç tutmuş gibi sevap kazanır. Yani ne kadar güzel e, oruç tutmak tabii biraz daha işte imsak vaktinden iftar vaktine kadar yemeği içmeyi terk edip yine de bazı oruca zarar verecek, sevabını azaltacak şeylerden sakınmak. Bak diğeri nasıl? Allah Teala lütfetti, işte sabah kahvaltısı yaptık ya da öğle yemeği yedik, akşam yemeği yedik veyahut da efendim su canımız istedi, bulduk içtik bir bardak suyu neyse. E, efendim o veren nimette şükretmemiz e, sanki nafile oruç tutmuş gibi bize sevap kazandırdığını Peygamberimiz müjdeliyor. Burada da niye e, hatırlamamız gerekiyor? Demek ki e, bizlere sayısız nimetler veren Kur'an-ı Kerim'de Allah'ımız vermiş olduğu nimetleri saymaya kalksanız e, buna gücünüz yetmez buyuruyor. Ve in ta'uddu nimetallahi la tuhsuha, Allah'ın size vermiş olduğu nimetleri saymaya, adetlendirmeye kalksanız buna gücünüz yetmez buyuruyor. Gerçekten sayamayacağımız kadar nimetler var. Buna saymaya ne gücümüz yeter ne de efendim zamanımız ne de ömrümüz yeter. Öyleyse e, küçücük de olsa e, Rabbimizin bize vermiş olduğu nimetini hatırlayıp ona şükretmemizin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar sevap olduğunu anlamış oluyoruz. Yine bir başka hadis-i şerifte Efendimiz yine çok e, dikkat çekici bir hadis-i şerif bu da. Şöyle buyuruyor. İman iki kısımdır.
Yarısı sabır, diğer yarısı da şükürdür. Sabır ve şükür. Ee, gerçekten çok önemli. Yıllar önce e, bir kasabada işte birisiyle tanıştık. E, o kasabada biraz kalmıştım ben. E, görevliydi kendisi, belediyede çalışıyordu. Hala hayatta, Allah hayırlı ömürler versin. E, ne zaman karşılaşsak e, soruyordum nasılsın abi diye. Sabır şükür hocam diyordu. Yani aynı bu kelime, başka bir şey demedi. Sabır şükür. Ee, daha sonra tabii biz biraz daha bu konuları inceledikten sonra, dinledik, okuduktan sonra anladık ki insan hayatındaki bu iki esas, yani sabır ve şükür ne kadar önemli. Hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine başka bir hadis-i şerifler ne buyuruyor? E, müminin, gerçek bir müminin e, haline taaccüp edilir, şaşılır, hayranlık duyulur. Neden? Çünkü diyor başına bir sıkıntı geldiği zaman, e, musibet geldiği zaman sabreder. Allah katındaki derecesi yükselir. Güzel şeylerle karşılaştığı zaman da şükreder, yine Allah katındaki derecesi yükselir. Yani aslında dünyadaki e, olumlu ya da olumsuz her türlü imtihanın kazanmanın formülü de bu iki kelime, sabır ve şükür. Başa gelen musibetlere karşı sabır. Çünkü hayrın ve şerrin yaratıcısı Allah olduğunu biliyoruz. Sabredip büyük ecirlere, sevapları kazanma, imtihanı kazanma, e, bizi mutlu edecek, sevindirecek şeylerle karşılaştığımız zaman küçük ya da büyük, ona karşı şükür. Yani gerçekten dünya imtihanını, sınavını kazanmanın iki formülü, yani sabır ve şükür çok önemli. Bu iki kelimeyi, daha doğrusu kelimeden ziyade e, bunun e, tafsilatını hayatımızda, e, mesajını hayatımızda uygulamamız bizi e, Rabbimize yaklaştıracak. Dünyada ve ahirette bizi pek çok sıkıntılardan kurtarmış olacaktır. Ee, okuduğumuz hadis-i şeriflerde e, ve Kur'an-ı Kerim pek çok yerinde Allah-u Teala şükretmemiz gerektiğini bildiriyor. Ve küm mine şakirin, şükredenlerden olun. Veşkuruni ve la tekfurun, e, bana şükredin ve nankörlerden olmayın. Allah-u Teala hiçbir şeye muhtaç değil. E, eğer şükredersek nimetlerini, bize vermiş olduğu nimetlerin artıracağını bildiriyor. Ama nankörlük yaparsak, yani şükrün zıttı, karşıtı nankörlük etmek, vereni hatırlamamak, o zaman da e, Allah-u Teala bunun bir bedeli olacağını, evet bir azabı olacağını ve e, yerlerde ve göklerde ne varsa hiçbirisi Allah'a şükretmese Allah'ın buna muhtaç olmayacağını yine Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bizlere bildiriyor. Yani şükrettiğimiz zaman biz kazanıyoruz. Kay yapmadığımız zaman kaybımız büyük. Bunun bir de aynı zamanda bir karşılığı, bir vebali var. Değerli kardeşlerim, aslında Yapılan her ibadet bizi dünyada da mutlu kılan ibadetlerdendir. Yani Allah ve Resulü'nün yapılmasını emrettiği şeyi biz yerine getirdiğimiz zaman bu bize dünyada da mutluluk veriyor. Ahirette kat kat verecektir. Ee, işte mesela bir örnek verirsek, e, dar bir zamanınızda tanıdığınız ya da tanımadığınız birisi size efendim işte elinizden tuttu, yardım etti. Siz de eğer e, o telaşla o kişiye teşekkür edemezseniz üzülürsünüz. Ama teşekkür ederseniz ya da imkanlarınız varsa, yani size yapılan iyiliğin karşılığını daha fazla verirsin, o zaman da mutlu olursunuz. Hayatımızda olmuştur bu. Yani teşekkür edemedik, dua edemedik, adını da unuttuk, telefonu da almadık. Yani şahsen benim hayatımda da var, sizin hayatınızda da vardır böyle. E, yine tabii e, üzülüyoruz, ona dua ediyoruz da keşke diyoruz yani bizde telefonu olsaydı, adresi olsaydı gitseydik ya da ne bileyim bir şeyler yapıp e, ne yapaydık ona bu kadar bize iyilik yapana e, biz de teşekkür etseydik diye. Bak yapamadığımız zaman ne oluyor? Üzüntü duyuyoruz. Yaparsak o zaman da mutlu oluyoruz. Demek ki e, Rabbimize karşı kulluk görevlerimizi Allah ve Resulü'nün emirlerini yerine getirdiğimiz zaman biz mutlu oluyoruz. Yerine getirmediğimiz zaman içimizde bir boşluk oluyor. Yani müminlerin içinde bir boşluk oluyor. İşte Allah'ımız bizim dünyada mutlu kılmak için e, şükretmemiz gerektiğini bizlere bildiriyor. Peygamberimiz aynı şekilde kendileri yapmış. Bize de aynı şekilde şükretmemizi tavsiye ediyor. E, bu tabii nasıl yapılacak? Anladık yani Kur'an-ı Kerim'de Allah'ımız şükretmemizi istiyor. E, şükredenlerden olmamızı istiyor. Efendim şükredersek nimetleri artıracağını bildiriyor. E, yapmazsak efendim bunun bir vebali cezası olacağını bildiriyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Allah'a karşı şükür ibadetini yerine getirmek için dua ediyor, ondan yardım istiyor. E peki nasıl yapılacak şükür? E, bu konuyla ilgili İslam alimlerinin bazı e, görüşleri var. Onlarla inşallah konuşmamızı bağlayalım. Yani biz tabii şükür denince hemen aklımıza gelen nedir? E, daha çok su içtikten sonra, yemek yedikten sonra şükür ya Rabbi deriz. Elbette güzeldir bu. Ya da işte bize iyilik edene teşekkür ederim. Bunu demek lazım. Evdekilere de demek lazım. Bazen biz özellikle bizim nesil e, yeniler de biraz belki şeyi abarttılar ama nedense böyle içimizde tutuyoruz bu mesela ev halkın e, ne bileyim işte eşimiz güzel bir yemek yapmış, bir şey olmuş. Sağ ol, teşekkür ederiz, eline sağlık falan. Nedense yani bunu sevin içimizden diyoruz belki de e, mutlu olduğumuzu bildiriyoruz da bunu söylemiyoruz. Aslında söylemek lazım yani. E, kimsenin kimsenin içinden geçenleri bilmiyor yani karşılıklı olarak. Allah razı olsun, teşekkür ederim, işte sağ olasın falan bu kelimeleri söylemek güzel bir şey. Bu e, bizim aile mutluluğumuzu da artırabilir. Bu konuda biraz cimrilik yapmamak lazım. E, çok da abartılı da değil yani dengeli olması lazım. Orta hali devam ettirmesi gerekiyor bir müminin.
Evet, e, nasıl şükredelim? Birincisi söylediğimiz gibi işte yemek yedik, su içtik, şükür ya Rabbi dedik. E, veyahut da bize birisi iyilik etti, teşekkür ederim dedik, Allah razı olsun dedik. Güzel bunlar. E, ama İslam alimleri bu şükrü şöyle anlatıyorlar. Şimdi bu konuya dikkat edelim. Yani bu sadece dilimizle söylediğimiz yeterli mi? Yeterli olmadığını anlıyoruz alimlerimizin. Kur'an-ı Kerim'de ayetlerden ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden çıkarmış olduğu bu bilgilere göre, yani sadece dilimizle e, şükür ya Rabbi, elhamdülillah e, dememiz ya da bize iyilik edene teşekkür ederim dememiz e, yeterli değil. Nasıl olacak? Gerçek anlamda şükür nasıl yapılır? Birinci olarak e, unutmayalım onu inşallah. E, bunu yani hayatımızda yaşayalım Allah nasip ederse. E, sahip olduğumuz neyimiz varsa, yani vücudumuzdaki organları tutun, imanımız, efendim işte ne bileyim şu anda burada bulunmamız, bu mübarek gecede e, böyle bir sohbette bulunmamız, efendim içinde oturduğumuz evimiz varsa, arabamız varsa, ne bileyim yani maddi olarak imkanlarımız, nelerimiz varsa, manevi olarak nelerimiz varsa, ne, bunları kim verdi bize? Allah verdi. Yani bunu unutmamız, şükrün birinci şartı bu. Yani Allah ve Resulü razı olduğu şekilde şükretmenin birinci yolu bu. Neye sahipsek, maddi ya da manevi olarak bunların hepsini bize verenin Allah olduğunu aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Maddi ve manevi olarak şu anda neye sahipsek, yani bu vücudumuzun tamamı olur, sağlığımız olur, evimiz olur, arabamız, neyimiz varsa yani bunların hepsinin bize vereni Allah olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu bir. İkincisi de madem ki sahip olduğumuz maddi ve manevi yönden neyimiz varsa bunları Rabbimiz vermiştir bize. Bu verilen nimetleri verenin razı olduğu şekilde kullanmak. Vücudumuzda organlarımızı kim verdi? Allah verdi. Onun razı olduğu şekilde kullanmak. Evlatlarımız oldu, Allah verdi. Onları Allah, Allah Teala razı olduğu şekilde yetiştirmeye çalışmak. Ne, ne aklımızda yani paramız var, malımız var. Ee, ben yıllar önce e, yurt dışında kalmıştım. E, tabi o zaman bizim ülkemizde böyle arabası olanlar çok fazla değildi. E, görev yaptığımız yerde e, bazı kardeşlerimiz birbirlerine şey yapıyorlardı. E, Hoca Efendi'yi ben bindireceğim, bir yere gitmemiz gerekiyor, bir toplantıya falan. E, sonradan öğrendik ki Allah razı olsun bizim insanımızın mayası güzel. Hani diyorum o kadar, o kadar güzel şeyler var da bunlar haber olarak geçmiyor. E, ve daha sonra e, şöyle diyorlarmış birbirlerine, ya ben işte bizim camiye gelen hocayı arabayla taşıdım. Tabii o ilk gidenler de zorluk şartları içerisine gitmişler. Bunlar da orada ehliyet almışlar, orada araba almışlar.
Yani o Allah-u Teala'nın kendilerine vermiş olduğu o arabayı e, işte yani görevli olan bir hocaya bindirmiş yanına bir toplantı, yani bir, bir, bir programa götürmüş. Ondan dolayı mutlu oluyordu. Ne kadar güzel bir şey. Yani bunun gibi yani Rabbimizin bize vermiş olduğu bir örnek olarak söyledik bunu. Bu imkanları değerlendirebiliriz. Ee, Allah razı olsun, biz bu konuda çok dualar ettik. Yani bizi kardeşlerimiz değişik yerlere götürdüler. Oradaki insanlara sohbet ettik, anlattık. E, ne mutlu bizi götürmeselerdi biz gidemezdik. E, mesela bir tane kardeşimizi hatırlıyorum ben. E, iş yerinden doğru bize geliyordu. Benim oturduğum yere geliyordu. Ve beni alıp e, sohbet yapacağım ki en az e, işte otuz kilometre her sanıyorum. Yani oraya götürüp o da sohbetten sonra hadis dersi yapıyorduk böyle. Eve getiriyor. Ondan sonra evine gidiyordu. Ee, işte o zaman tabii herkesin arabası yoktu. Kardeşimizin arabası vardı. O götürüp getiriyordu falan. E, şimdi ne kadar güzel bir şey yapmışlar. Yani bu hep böyle. Bizim öncülerimiz hep böyle değerli kardeşlerim. Yani e, bu din e, kolay gelmedi bizlere. Bizden öncekiler çok çile çekmişler. İslam'ın ayakta kalması, yaşanması, insanlara tarafından bildirilmesi, e, imanın e, sönmemesi, iman ışığının sönmemesi çok büyük gayretler göstermişler. İnşallah bu e, dinimizde sahip çıkmak, vatanımıza, milletimize, değerlerimize sahip çıkmak çok önemli. E, bunları niye anlattık? Yani şükür konusunu anlatırken demek ki sadece şükür ya Rabbi demek yetmiyor. E, sahip olduğumuz neyimiz varsa bunların hepsini bize veren Allah olduğunu aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Bir. İkincisi de e, bize verilen bu nimetleri verenin razı olduğu şekilde kullanmak. Evet, bu nimetleri maddi ve manevi yönden bizlere veren Rabbimizdir. Öyleyse onun razı olduğu şekilde bunları tasarruf etmek en güzel şükürlerden birisi olacak. Bir de e, şükür e, verilen nimetin aynısıyla yapılması. İlk hadis-i şerifte bunu açıklamıştık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe annemiz neden ayakların şişinceye kadar geceleri ibadet ediyorsun, namaz kılıyorsun? Allah senin gelmiş geçmiş bütün günahlarını affetmesine rağmen diye sorduğunu Efendimiz ne buyurmuştu? Ben Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Yani demek ki e, her nimetin aynısıyla Allah'a şükretmekte şükrün e, güzelliklerinden, şükrün esaslarından, e, prensiplerinden birisi oluyor. E, Yüce Allah'ımız e, kendisine layık olarak, layık olduğu şekilde, razı olduğu şekilde şükreden kullarından eylesin bizlere. Ve bu nimetleri şükretmek suretiyle artırsın inşallah. E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ilk hadis-i şerifte, ikinci hadis-i şerifte anlattığımız o güzel duasıyla biz konuşmamızı tamamlayalım. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allah'ım e, Seni zikretme, sana şükretme ve sana ibadet etme konusunda bize yardım et. Allah'ım senin razı olduğun şekilde seni zikretmede, senin kabul buyurduğun şekilde sana şükretmede ve yine kabul buyurduğun şekilde sana ibadet etme konusunda bizlere yardım eyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.